Ya bir de gözümün önünden ayırmam, görüşürüz diyor ya bana. Ya kapat. Misilleme yapmışlar bayağı kızlar. Ha, Serkan dışarıda kim bilir nerelerde eğleniyor yani.
Ay, <laughs> Alize.
Bir de bana iyi eğlenceler diyor ya. Eğlenmene bak diyor. Tamam. Tamam anlaşıldı. Serkan beni sevmiyor kızlar, belli oldu. Tuğçe bak sen de Bahattin'i arıyorsun. Nerede olduğunu Serkan'ın öğreniyorsun. Sonra ben de gidip orayı onların başına yıkıyorum. Yok öyle kaçak güreşmek. Gelecek karşıma çıkacak söyleyecek. Ben artık seni sevmiyorum diyecek. Yüzüme söyleyecek benim.
Mekanı yıkmana gerek yok prenses. Özür dilesen yeter.
Arkamda şu an değil mi?
Evet, evet.
Yengesi müzik ne güzeldi ya. Niye kapattınız? Azıcık da biz kopaydık.